Sevgili komşularım, ismim Mehmet Kaygusuz. Jeotermal yani yerin altındaki sıcak su konusunda uzmanım. Çileğinizi kışın satmak istemez misiniz?
Muazzam olur.
Kurşunun altındaki suyla kışın da çilek yetiştirebileceksiniz. Sıcak su Oylat'tan aşağı gelmiyor buraya. Buradan yukarı Oylat'a çıkıyor. Sadece burası için değil, İnegöl'ün birçok noktasında da bu var. Fasulyenizi, domatesinizi yetiştirip kışın da gelir sağlayabileceksiniz sera yapmak suretiyle. Bu iş uzmanlık konusu.
İlk gelen sizsiniz zaten abi.
Yerin altına şimdiye kadar yaklaşık 60 kilometre sondaj yapmış, 250 derecenin üstünde su çıkarmış, santral kurmuş, elektrik üretmiş birisiyim. Başkan adayım.
Az önce muhabbetini ediyorduk.
Jeotermalin sıcak suyuyla yapacağınız kurutma tesislerinde kurutup paketleyip yurt dışına da ihraç edebileceğiniz bir ürününüz olacak. Afyon hepiniz biliyorsunuz. Adamlar mandaların yattığı bataklığın içerisinde cennet yaptılar. Bakmaca dedenin oradan yukarıya doğru olan zümrüt gibi ormanın içerisinde kurulacak turistik tesislerle burası İtalya'nın Toskana Vadisi gibi turizm cennetlerinden birisi olabilecek. Bunlar bizim Kurşunlu için yapabileceğimiz fikirlerimiz. Yağ var, un var, şeker var. Helva yapacak adam lazım. Oluyor.